Herkese merhaba arkadaşlar. Oyuncaklar Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Ben Melis.
Ben Duru.
Bugün sizlerle
Fondue challenge yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz
burada çikolata ve ketçap yazılarımız. Burada da yiyeceklerimiz. Yiyeceklerimiz. Evet, ilk kim başlamak ister? Taş makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aha.
Kim başlasın?
Ben başlayayım. Şunu bence iyice bir kapayım, gözüküyor.
Yemek. Ha, sen seçtin artık. Seç.
Şunu seçtim arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar inşallah onu seç.
İki.
Eti puf arkadaşlar. Eti pufu neye bandıracağım?
Bundan sonra.
İnşallah çikolata.
Ketçap.
Allah kahretsin ya. Ya Allah'ım. Allah'ım ya. Ben eti pufu pek, pek de sevmiyorum.
Kabına koysana. Ya.
Ya.
Hadi şimdi ben çekiyorum. Bunlar bitti.
Ben herkes kendi yanına alsın. Çekeceğini. Bakalım.
Ne? Kek. Kek.
Arkadaşlar kek yazısı.
Çikolata olsun Allah'ım lütfen.
Ketçap, ketçap.
Dur ne yapıyorum? Çikolata. Kek nerede? Ver.
Kek yazısı burada. Dur çikolatayı gösterelim. Hani inanmıyorlar ya bazen.
Muzlu tarafını yemeyeceğim. Çikolata.
Ben de olsam ben biz arkadaşlar öyle kararlaştırdık. Ay bizi okuldan verdiler o yüzden.
Erimiş.
Arkadaşlar bu arada benim bilgisayar tabletimden çekiyorum. Önünüz olmasına bakmayın. Ay neyse.
Ey çikolata lütfen.
Çok güzel ben.
Aa, içinde kaldı. Elim verdim ben.
Çekeyim mi?
Aa.
Ama çok çok şekerli. Çekeyim mi Melis? Melis çekeyim mi?
Kek.
Oreo, Oreo, Oreo. İnşallah çikolata, çikolata.
Ketçap, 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 ketçap.
Allah kahretsin. Benim iyi. Ya bu ne ya? Oreo'ya yazık oldu ya.
Arkadaşlar kapalı bir tane kağıt tutmuş. Aldım.
Arkadaşlar hayatımın en kötü günü zaten. Ben de beğenmiyorum kendi hayatımı.
Oraya ketçap, oraya.
Bu ne ya? Oreo'nun tipi gitti ya.
<laughs> Ay, hep ketçap sıktım sana.
Zaten ketçapın kendisi kötü yani. Ben patates yerim de bununla gitmiyor.
Alayım bari bir tane oraya.
Güzel mi?
Güzel ben.
Bitecek tamam. Az var.
Arkadaşlar yedikçe kötüleşiyor. Sen yap. Arkadaşlar oraya ben çikolata bekliyordum.
Ben bir çikolata bekliyorum. Cips.
Cip.
Cips yok. Patladı.
Patlattım beni.
Bu ve bunu ya da
Ha? Aç aç. Nan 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 nan.
Ketçap. Zaten bu mısırın ketçaplısı var.
Bir çikolata istiyorum. Hı.
Ben bir tane bakayım mı?
Güzel ama eksi iyi gidiyor. Çekeyim mi?
Çek. Balık
Balık kraker arkadaşlar. İnşallah çikolata katı inatından vazgeç.
Ketçap, ketçap.
Çikolata çikolata. Arkadaşlar bu eti balık kraker. Eti cici balık aslında da aşağıda.
İlk defa ketçap çıktı.
Evet arkadaşlar. Of of bu ne ya? Bu ne ya?
Hadi ya bir tane tamam. Sıra bende. Elimi çek, elimi çek. Bakalım kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3, 6, 7.
Çek bakalım Melis. Arkadaşlar Öykü de gelecekti ama bir aksaklık çıktı. Öykü de yanımızda.
Çekirdek. Benim var.
Arkadaşlar Melis'e çekirdek çıktı.
Yapabiliyor muyum?
Tamam o kadar.
Ve çikolata.
Sence çekirdeğe ne iyi gider?
Çekirdek.
Çikolata mı bana?
Bilmem çikolataya gider. Ne çıktı ki? Ketçap mı çıktı?
Ha.
Çikolataya gider bence. Senin yerine ben çıkayım mı mesela?
Başlık alayım mı? Ha tamam çek. Hadi benim Öykü benim yerime.
İçine düştü. Eticin.
Aferin hadi bundan da bir çikolata çek.
Eticin.
Hadi.
Anne, anne. Çikolata.
Çikolata çikolata. Öykü istiyor mu, vereyim mi?
Yok.
Öykü şanslıymış arkadaşlar. Bana 3 elde şey çıkıyor artık. Oha.
Al onu.
Ya bu ne ya?
Ya arkadaşlar çikolata, eti bebek.
Yine seni şansa bakalım şansa çıkar belki.
Ben biliyorum. 5. 5 şeyim kaldı. Ye ye daha Coca-Cola ortasına.
Yedi.
Tamam bitti tamam.
Çekiyorum. Tamam Melis Öykü gel. Hayat gel ye.
Ay benim turnuva ben artık Hayat dur sen.
Neyse.
Evet, evet arkadaşlar tek elini
Çekeyim mi senin yerine? Tamam çeker.
Şunu alacağım veya bunu alacağım.
Üzüm, üzüm, üzüm.
Üzüme bence
Üzüm, üzüm. Çikolata, hadi çikolata, çikolata, çikolata.
Çikolata. Çikolata azalıyor Öykü.
Dur. Azalmıyor, daha çok var. Ne
Vay, biz bunu kıyırız artık.
<laughs> Kemirirsin artık çıtırı.
Tamam, çek Öykü.
Çektim bile ne ya?
Oo!
Biskolata. Biskolata.
Çikolata. Çikolata. Hadi hadi.
Biskolatayla. Çikolata.
Çikolata çikolata çikolata.
Arkadaşlar biz biskolata ile çikolata denemiştik okulda. Ve çok kötü olmadı.
Arkadaşlar o kadar da iyi olmadı yani.
Ben de alayım da.
Tamam al. Tamam al için.
Tamam. Çikolata.
Of of ya.
Ketçap çıksaydı.
Arkadaşlar ketçap az çıktı.
Güzel mi?
Eh yani o kadar değil. Bir de şu ucundan batıracağım, sade yerinden.
Bakın.
Sade yeri daha iyi.
Çikolata.
Evet sırada.
Melis çeksin sonra ben çekeyim senin şansını yine. Tamam.
Hayat.
Bakalım Duru. Sen ne istiyorsun şansına?
Şu anda ne kaldı ki? Jelibon.
Jelibon, bebe bisküvi, çubuk, çubuk, çubuk. İnşallah size jelibon falan çıkar ya.
Jelibon.
O ne? Çubuk.
Çubuk.
Ah, jelibonlar, jelibon. Çikolata.
Aha. Çok zor anlar.
Ben seçtim. Burada elimde tutacağım.
O çek çek.
Bakmadım.
Tamam tamam çek.
Bunların ikisini seçtim ben. Hayır öyle yok ya.
Ha, tamam tamam. Tamam. İyi ki onu almamışız Öykü. İyi ki yani. Şimdi hangisi? Tamam Öykü aç.
Ben açtım. Jelibon.
Of jelibon jelibon. Ketçap gördüm.
Ketçap.
Gel jelibon. Jelibona yazık oldu arkadaşlar bana göre.
Bir tane jelibon versene Duru aç. Dur ağzını açma.
Açılmıyor ya.
Ver. Bana da bebe bisküvisi
Aç bakayım Öykü. Çikolata.
ve ketçap.
Oo arkadaşlar çikolata tükenmiş. <laughs> Ya bandırsana.
Ben de ketçapı bandır. Ben çikolatayı bandırsam.
Tamam bandır, çikolataya bandır.
Ben çikolatayı bandıracağım.
İğrenç.
Ay, al.
En iyisi biz şey çikolataya bandıralım. Arkadaşlar bir çikolataya bandıralım. Bir.
Evet arkadaşlar bugün bu kadardı.
Ketçap.
Abone olmayı,
Kanal yorum atmayı, like atmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.